<clears throat> Ses geliyordur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 2 Definitive Edition'da test videosu yapacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız en son hangi okçu birimi daha güçlüydü? Rattan okçu belirlemiştik bir önceki videoda. Şimdi hangi oyundaki hangi top arabası daha güçlü? Onu test edeceğiz. Oyundaki en güçlü top arabasını bulacağız arkadaşlar. Dur, öncelikle şu kamerayı şöyle bir koyalım. Heh, tamam. Şimdi oyundaki en güçlü top arabasını test edeceğiz. Bunu sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya, yoksa ben bunları yapmadığım zaman bunlar kaçıp gidiyor diye böyle test etmem gerekiyor. Hani suyu şey koyayım ki. Şimdi lan tamam. Şu an birimlere tıklıyorum. Burada ne diyor? Yok. Ağır akrep vs ağır mancınık. Hangisi güçlü? Ağır akrep mi, ağır mancınık mı? Test edelim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Ağır mancınık daha güçlü çıktı. O zaman ağır mancınığın karşısına arkadaşlar bir tane daha böyle bulalım bakalım. Bombardırman topu çıkartalım bakalım. Bakalım bu mu güçlü, o mu güçlü? Çok merak ettim. Oo, bombardırman ağır mancınıktan güçlü çıktı. O zaman bombardırmandan devam ediyoruz. Bombardırman topundan devam edelim arkadaşlar. Bombardırman topu. Şunu karşısına başka top binicisi var mı? Karşısına arkadaşlar katapult çıkartalım. Katapult. Bakalım katapult mu, bombardırman topu mu? Bu atmadı bir şey. Ha. Dur. O zaman şöyledir. Bir dakika, bir saniye. Şunu böyle koyalım.
Tamam. Buz ekleyelim. O zaman bombandırman topunun karşısına arkadaşlar obüsçü çıkalım. Bir dakika dur. Katapultu çıkartayım önce. İyi, katapultu bir deneyelim. Şöyle bir yeri olsun. Katapult ve ise bombandırma topu. Bu niye atmıyor? Allah Allah. Ters bir deneyelim bakalım. Bu burayı beğenmedi mi? Ne yaptı? Şöyle bir katapultu buraya bir koyalım. Katapult. Heh, şöyle bir koyalım. Dur, level 2'yi de hatta. Atabilir böyle istese. Buraya da bombandırman koyalım arkadaşlar. Bombandırman topu. Ha. Tamam. Atmıyor bu. Çok ilginç. Neyse, şu an katapultu boş verelim de bunun karşısına arkadaşlar obüs topçumuz var. Obüs. Onu bir çıkartalım bakalım. Obüs. Ha, kuşatma mancınığı çıkartalım arkadaşlar. Bombandırman ve ise kuşatma mancınığı. Ağır mancınığı yenmişti biliyorsunuz. Şimdi bunu çıkartalım. Ha, ağır kuşatma mancılığı bombandırmandan güçlü. O zaman bunun karşısında bombandırman topun karşısında ağır kuşatma mancının karşısına obüsü çıkartalım. Obüs bombandırmanın bir üstü oluyor arkadaşlar. Obüs, obüs. Ha, obüsü çıkartalım. Obüs onun bir üstü dur, birinci şeydi. Obüs çıkartalım. Obüs onun bir üstü oluyor. Hazırsanız başlatalım. Mağlup oldun diyor ama ikisi de geberdi. O çok değişik. Neyse. O zaman arkadaşlar ağır mancının karşısına katapult çıkartalım. Katapult, katapult, katapult. Çünkü ağır mancınık şeyi yendi. O katapult güçlü çıktı. Bu zaman demek ki bu oyunda en güçlü top birimi katapultmuş. Niye? Bu bir attı kırılmadı ama bu bir atınca bu yerle bir oldu. Şimdi diyeceksiniz ki yakın mesafeden öyle oldu. Tamam, uzaktan deneyelim o zaman. Kuşatma mancını deneyelim. K, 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 K.
Bir de uzaktan deneyelim mi? Kuşatma mancınığı bir deneyelim bakalım. Tamam. Bir tık daha uzaktan deneyelim. Şimdi bekleyin bakın. Evet, bu biraz saçma oldu ama tabii şöyle bir şey var. Bu orayı hedef götüremiyor. Ama bilin ki katapult daha güçlü. Neden diyeceksiniz? Bu burayı görmüyor arkadaşlar. O yüzden katapultun ileri seviyesi daha güçlü. Şimdi demek ki bu oyunda en güçlü top birimi katapultmuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.